Saçın simsiyah.
Nasıl ya? Mordu. Dur bakayım. O mosmordu, artık kapkara bir böcüğüm.
Evet.
Beğendim. Körüm, bakana kadar gözüm çıktı. Neye bakıyorsun? Neyi beğenemedin?
Saçın.
Sen boyadın, neyi beğenmedin?
Beğenmeme değil de insan saç rengi güzelken neden boyar?
Fantazi.
Arkadaşlar biraz önce saçlarını yine her zamanki gibi mavi siyaha boyadık yani. <laughs>
Gözlüğümü takamıyorum ve gözlüğüm olmayınca çok rahat hissediyorum çünkü burnumun ucunu bile görmüyorum.
Elimde boya olmuş bakın parmağım. Banyoyu temizle lütfen saçını yıkarken.
Kafamı yıkar mısın? Çok ciddiyim. Sadece kafamı yıka çünkü sonra duştan çıktığımda Süheyla yıkamamışsın ve ben duşta yıkarken her yere sıçrıyor, göremiyorum gözlüküm. Gözlüküm ne demek? Gözlüğüm olmadığı için.
Söyle iyice hana kadar kal banyoda.
Anne ne olur saçımı yıkar mısın? Banyomuzun kapısı...
Allah seni bildiği gibi yapsın. <laughs> Kalk sil elini ıslak mendille yıka, beklemesin.
<laughs> Nefret ediyorum, nefret.
Kalk yıka da gel lavaboda şurada. Sürme sağa sola kafanı.
Ya of!
Bu siyah boya kadar yani şey kullanmak istemiyorum ama lanet bir şey yok, her yeri berbat ediyor ya. Senin ne güzel kahve tonlarında saçın var. Ne gerek var da simsiyah böcük gibi oluyorsun ya.
Ama sen de hiçbir şey beğenme.
Eve zaten girdiği gibi her yeri batırıyor. Zaten siyah boya iyi bir şey değil ki.
Siyah değil zaten.
Mavi siyah.
Evet. Mavisi de var.
Zaten saçı siyah değil de mavi oldu. Tırnağın bile mavi.
Ne diyorsun?
Seni hiç alakadar etmez.
Aa, bileyim.
Söyle bir yerlere boya sürme.
Ben gidiyorum.
Tamam.
Beni çeksene, beni çeksene buradan. Ben buradan geçeceğim, beni çeksene buradan geçeceğim.
Çekiyorum zaten sen. Nuri.
Buradan geçeceğim, beni çeksene, beni çeksene, beni çeksene.
Benim çocuklarım niye 15 yaşında kaldı?
Bak valla kafamı sürerim sana.
Parmağına şöyle yaptın, etmeye başlarsın köpek yavrusu gibi. Kaşınma.
Nefret ediyorum senden.
Hadi dokun, temas et.
Nuri!
Temas et. Bak iki parmağıma bakar.
Aa!
Bak gördün mü?
Bak. Defol!
Gideyim de 101 oynayayım bugün.
Oğlum ne kadar orantısızsın lan.
Neyim orantısız lan?
Kıçın ve göbeğin.
Evet.
Sadece oralarına kilo alıyor çünkü.
He ya, bacaklara neyim de almıyorum. Göbekle popoya gidiyor.
Hızlı kilo alınca oluyor.
Bu mu? Hızlı.
Çekecek mi beni? Çek çek beni, çek ben gidiyorum. Geliyorum. Hadi. Hızlı ol.
Çekmeyeceğim Nuri. Boş yere şey yapma.
Çekmene gerek yok zaten, o mahalleyi şey yapınca duyacaksın. Bağırttırınca arabasını.
Ay.
Ne?
Şu an psikolojim iyi değil.
Yok. Hadi bay.
Sabrımla oynamayın.
Ne diyor?
Sabrımla oynamayın.
Dikkat et diyor.
Tamam dikkat ederim.
Nuri sabrımla oynama.
Duymuyorum ki ne diyor?
İşine gelmiyor çünkü.
Tamam.
Bir yere açarsan seni camdan atarım.
Oha! Ya çocuğunum, çocuğun, çocuğun.
Ben de anneyim. Daha fazla bunaltmayın beni.
Ya alt tarafı camı aç dedi. Sen bence beni sevmiyorsun.
Saçını ben boyadım.
Kafamı yıkar mısın?
Ya biraz önce ne oldu? Abine destek veriyordun.
Abime destek vermedim hiçbir zaman. Camı açtım, tamam dedim sadece. Bu arada 20 dakika çoktan geçti.
Allah. Bir şey olmaz.
Tamam o zaman.
Ben bir kere bir saat kalmıştım. Boyayla bir şey olmamıştı.
Beynin yanmadı yani.
Yo.
Diyeceğim de açıcı yok, bir şey yok.
Hiçbir şey olmadı.
Ne düşünüyorsun peki saçım boyamam konusunda?
Bence kahve tonları daha güzel saçında.
Saçım açık kahve, güneşte parlıyor falan ama hoşuma gitmiyor. Ya hoşuma gitmiyor değil aslında. Seviyorum saçımın rengini. O nasıl bir renk demekti bilmiyorum ama rengini seviyorum. Olsun. Sen boyuyorken devam. <laughs> Kendim boyayamayacağım çünkü biliyorum.
Yani bence siyahı boyayamazsın. Siyah zor bir renk, tamam mı? Her yeri boya oluyor.
Belli değil mi?
Yani çıkmıyor.
Evet, tuttu elime zaten, <laughs> çıkarmıyorum. Güzelim değil mi?
Sıkıntı bir boya. Şu an değil.
Şu an nasıl güzel gözükeceğim bilmiyorum ama.
Yani şu an değil. Anca yıkadıktan sonra göreceğiz.
Kafamı yıkar mısın? Lütfen.
Elini vurduğu yer de şöyle arkadaşlar.
Bu parmak bak şimdi.
Sıkıntı yok parmağında ya. Sadece bayağı bir ezdin ya da hırpaladın elini. Yani öyle görünüyor. Kırık olsa şişerdi, duramazdın. Hareket de ettiremezdin. Yani. Hadi yıkayalım saçını.
2 dakika bekle.
Hayır. Orada. Rahatladın mı?
Evet.
Armut.
Bak. Bak.
Seni de onu da. Büyüyün.
Ödüm koptu.
Büyüyün artık.
Ne yaptım?
Yürü, saçın yıkanacak.
Aa.
Evet.
Ah, saçım yandı.
Yine karaböcük oldum. Yani.
Nasıl?
Mutfağa gidelim. <laughs> Mutfağın ışığı daha iyi.
Kör oldum. Kafam kapkara duruyor değil mi?
Evet. Yani senin aslında kendi renginmiş gibi duruyor. Çok siyah durmuyor. Kahve de bu renkte sana gidiyor. Ama yastığının boya olmasına, üstünün boya olmasına değer mi?
Evet.
Bence değmez. Yani. Bu arada şu an saçını yeni yıkadı arkadaşlar. Hiçbir şey yok saçında, krem falan. Kendi şey şafaklarından çıkmış. Benden niye çıkmıyor ya hiçbir boya? Canım çıkıyor ıslak mendille sileceğim, şafağımdan boyaları çıkaracağım diye. Benim saçım da beyaz olmasın, ben boyayı saçıma hiç dokundurmam bile, biliyor musun?
Bilmiyorum.
Yani doğallık her zaman iyidir.
Bu benim bir tasarımım.
Hı.
Elleşme. <laughs> Ben öyle seviyorum.
Dön arkanı. Artık saçlarını kesmesen de uzasa mı?
Saçımı hiç kesmiyorum artık zaten. Bak buramda. Herhalde bilmiyorum. Tuttum ama.
Evet. Bu arada arkadaşlar saçında açılma yok önlerinde. Süheyla'nın zaten ön kısımları doğuştan öyle genetiği. Saçına krem sürdüğü zaman açılıyor gibi görünüyor ama aslında aynı saçları.
Önde bir de dönüm noktası var.
Yani insanların şu kısmı yukarıda olur. Tepesinde genelde.
Benim de şafağımda.
Süheyla'nın da şafağında, evet.
Çünkü neden olmasın?
Güzel duruyor.
Tabii efendim, boyana kadar 40 taklattım. Saçımı boya dedim.
Kaç dakika sürdü boyamam?
Öyle değil. Boya anne, boya anne, ne olur saçım bu anne.
Çünkü yani kimyasalı hani şey yapmak istemiyorum. Doğal rengin güzel olduğu için. Ama boyamada kaç dakikada boyadım?
Bilmem, çok kısa sürdü.
Yani 7 dakika mı sürdü? 5 dakika mı? Çok hızlı boya yaparım bu arada arkadaşlar. Kendi saçım değil ama <laughs> kendi saçım da öyle kısa boyuyorum gerçi.
Saçım iğrenç kokuyor.
Boya kokuyor.
Zaten Nuri'nin şampuanı hiçbir işe yaramıyor.
İnşallah oradaki kremi kullanmışsındır saçına.
Hayır.
Boya sonrası kremi kullanmadım mı, tezgaha koymuştum.
Süheyla yerlerin haline her yere boya akıtmışsın. Niye kafanı yıkayıp çıkmadın diyeceğim diye ulaşamadığım için de oradaki lavabonun kenarına alamadım anne. Sorry.
Allah seni bildiği gibi yapsın.
<laughs> Ne yapayım?
Saçın kurur. Saçını bari şey nemlendir, bir kremle bir şey kullan. Benim banyoda argan yağı var, onu kullan saçlarına.
Ne olacak ki?
Boyadan sonra saç kurur iyice.
Tamam, ben geçen de kullanmadım.
Hey Allah'ım. Git de yağla saçlarını.
Çok takıntılısınız. Bu hayatı çok takıyorsunuz. Azıcık rastgele yaşamayı öğrenmeniz gerekiyor. Elde varsa okey, yoksa da gittiği yere kadar ne yapayım? Ne yapayım?
Saçların kurur kurur.
Kurusun, Chucky gibi gezeyim ortada, ne yapayım?
Yapma. Boya sıçramıyor değil mi bir yere? Islak mı?
Hayır, değil.
Ha, tamam.
Akacak durumda değil.
Nemlendir de kabarmasın bari. Hint yağı da var istersen.
Ne işe yarıyor?
Saçı nemlendiriyor. Ama sonra yıkaman gerekir.
Şu saça. Sen yetecek bir yağ görüyor musun benimle?
Bir damlası saçı bayağı bir yağlıyor. Çok yoğun bir yağ bu arada. Yapma. Damlamıyor değil mi?
Ya damlamıyor.
<laughs>
Cinnet geçirtme bana.
Sen de bana cinnet geçirtme. Siyah boya hiçbir yerden çıkmıyor.
Aa, elimi beyaz duvarlarına sürerim ha. Böyle yaparım. <laughs> Oh, elim acıdı.
Şaşkın ya. İyi şöyle bir tur at da görelim etrafında.
Hayat şaşırtır. Arkası iğrenç gözükecek ama neyse.
Şu an yani kremsiz, bakımsız, yeni yıkanmış saç ne bekliyoruz ki, normal.
Oldu mu?
<laughs> Oldu.
Yeter gari ya. Hiçbir şey beğenmiyorum.
Beğenmemezlik değil ya. Kurumasın iyice diye saçların.
Kurusun.
Bakayım kalmış mı bir yere?
Yetti.
Hiç kalmamış. Güzel boyamışım. Tutmuş.
Kendimi övüyorsun şu anda.
<laughs>
Keşke Nuri'nkini de boyasaydık.
Gelmiş diyor ki bekletmeyeceğiniz mi ya? Açılması için zaman gerekmiyor mu? İşte şöyle işte böyle. Ben internette görmüştüm diyor.
Açılması mı?
Şöyle olmayacak mı? Böyle olmayacak mı? Ne açılması? Sarı mı yapıyoruz da bekleyelim?
Nuri sarı olacağım sandı herhalde.
Nuri pembeyi boyayalım. Boyasak mı arkadaşlar Nuri'yi?
Sana bir şey diyeyim mi? Umurunda dahi olmaz.
Benimce. Bence de. Nuri umursamaz.
Ben de maviye boyamak istiyorum.
Boyarken umursamaz. Sonra umursar. Dışarı çıkamayınca çıldır.
Normalde saçımın arkasının hani şurası açık mor yapmıştım ya açık. Aslında yapmak istiyorum ama saçım ondan sonra koptuğu için ve uzamadı, şu kadar kaldı arkası.
Şu an senin saçını hiçbir şey açmaz, yanar çünkü boya var.
Tekrar yakmak istiyorum ben saçımı.
Doğal saçı açmak daha kolay. Saç yanmadan açılabiliyor. Ama senin boyalı saçını şu an hiçbir şey açmaz. Saç garanti yanar, kopar.
Sağ ol.
Lastik gibi süner yani, bu bir gerçek.
Çok iyisin. Kuşun da laf sokuyor biliyor musun?
Doğru.
Birlik oldunuz.
Farkındayım.
Muhammed git dedi bana. Canın değilim.
Neyse arkadaşlar, evet Süheyla her geldiğinde saçını siyaha boyatıp gidiyor. Aslında her zaman değil de geçen sefer aldığımız boyadan dolayı saçındaki boya aktı.
Dandirik bir boya almışım fark etmeden.
Yani o da çok çabuk çıktığı için hoşuna gitmedi. Bu defa yeniden boyadık.
O mesela boyadıktan sonra hatırlıyor musun?
Bakalım.
Buralarıma hiç bulaşmamıştı.
Evet.
Direkt aktı buralar. O gün dedim ki hani bu niye önceki gibi olmadı dedim. Zaten buraya gelene kadar şu kadar falan diplerden ya aktı ya saçım uzadı, birinden biri. Kesin aktı. Ama bu direkt o ilk defa siyah boyadığımdaki siyahlık anlamında var. Hoşuma gitti.
Bilindik şeyler almak lazım markalar.
Öyle.
Öyle. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Bye.